Evet arkadaşlar, düğün vlogumuz başlıyor. Çiçeğimizi yaptırdık. Hande hanımefendiyi kuaföründe ziyaret ediyoruz ve çiçeğini teslim edeceğiz. Arka plana davul zurna koyayım, böyle davul zurna. Zoom yapabiliyor musun? <laughs> Nasıl kaçıyor bak, gel buraya gel. Ne haber? Evet, çiçeğimizi teslim ettik arkadaşlar. Hazır mısın akşama?
Hayır. <laughs> Heyecanlıyım.
Ne yapacaksın şimdi?
Annemle ikimiziz.
Ha, kimse yok mu başka?
Annem makyaj yapıyor da. Yo, hayır. <laughs> Kaynanamla ikimiziz.
Vallahi. Nerede görünüyor mu?
Bak gel şöyle gel. Siz ne yapıyorsunuz, iyisiniz?
Arkadaşlar, Level and Travel özel bölümüne hoş geldiniz. Ben Batuhan. Bugün Gökhan abi yok. Bugün özel bir gün. O yüzden ben varım Gökhan abinin yerine. Bugün güzel bir gün. Gökhan abinin düğünündeyiz. Güzel oluyor. Bakalım neler olacak. Göreceğiz efendim.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Gökhan Bey'in düğünündeyiz. Level and Travel'ın kurucusu. Bakalım ne olacak, biz de bilmiyoruz.
Aman efendim, kimler buradaymış.
Merhabalar.
Hoş geldin Ayhan abi.
Hoş bulduk Batu Bey.
Alkışlar gelin hanım ve damat beye gelsin.
Gecemizin mutlu çifti gelin ve damat beyi bir kez daha alkışlayalım ve kendilerini gecemizin açılış dansına davet edelim.
Bir dakika geleceğim ben. Şimdi açılış dansı yapılıyor da. Döneceğim kanka ben. Elif şarjı döneceğim. Ha tamam. Tamam dur döneceğim.
Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Seninle her şeye varım ben. Sen benim uğurlu yolumsun. Yıldızlara yürürüm senle. Sen iste canım senin olsun. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Çağırsam senden beni şu ateşe atabilirsin. Sen her şeysin. Canımı canına katabilirsin. Çağırsam senden beni şu ateşe atabilirsin. Sen benim için teksin bu dünyada. Meleksin, bebeksin, her şeyimsin benim. Yaşayamam sensiz, yaşayamam asla. Doyulmaz balımsın, kelebeksin.
Sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrım, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen benim için.
Sen benim için sıcak bir güneşsin. Bugünlerim, yarınlarım, her şeyimsin benim. Göstermesin Tanrım, yaşatmasın bana. Nefes bile alamam yokluğunda. Sen benim için.
Alkışlar gelin hanım ve damat bey için lütfen.
Ellerdi ellerim, yağmur yağmur ıslak tenin. Gece ışığı artık başka, çok başka. Çünkü geceler artık senle, hep senle. Her şey senle, ilk aşk belki senle, senle, senle. Karışmak güzel senle. Her şey senle, hayaller güzel senle, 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 hep senle. Her şey senle, ilk aşk belki senle. Her şey senle, hayaller güzel senle, senle, senle. Karışmak güzel.
Haydi tempo gelsin. Aman maşallah. İşte böyle.
Buraya kameraya. Boynumuzu damat bey. Action yapalım. Şekilde. Çapraz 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 çapraz.
Afiyet olsun. Maşallah gelin damadıma. Allah Allah. Bir alkış yap.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, hadi basmaya gelmez. Kaldır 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 kaldır, oh maşallah. Çapla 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 çapla. Elin kızı naziktir, el kızı naziktir. Amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın. Ne derse desinler, o dilleri yesinler. Amanın oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri yesinler.
Aman maşallah.
Bize neler neler öğrettiler sevdalar üstüne. Aldatıldık ne masallar bindiler, söylediler dünya üstüne. Aldatıldık, aldatıldık dünya. Dünyayı başka ben yok. Mütevazi olmak lazımdır zaman yok. Bitti taze, kusura bakma. Kafaya takma sen de. Ne oldu pek mi keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana morluk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek mi keyfin yok? Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana morluk çok.
Kameracı bugün şov yapıyor.
Gelen yerimi doldurmadı mı?
Sadıç kaldır kolları. Kaldır bakalım.
Unutur ya, konuş otur, ellere otur.
Vay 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 Demet ablam hoş geldin, otur be şöyle. Tutunlar şekilsin öyle, kıyakmış abla.
Evet damat bey.
Yaptın
Helal olsun Allah Bey.
Kuruldu kankam kurdu tuzak. O kaz gelecek lan ne salaksın. Benim nail, sevim bari. Gökçeada'ya gel benim daire. Bir pansiyonda evim gari. Bulamadım hala bir Ferrari.
Sen yedin nani. Olacak olacak evin hali. Dönmüş bir ton film dahi. Ayarladım 5 film tarih.
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, eller olur ya. Caddede tur, nasıl unutur ya. Konuş otur, eller avutur ya.
Evet, foto.
Kızlar toplandık,
Kaldır elleri. Kameraman sen tutarsan sana %10.
Yıprandık, yıprandık, yıprandık. Biz onlardan hoşlandık, hoşlandık, hoşlandık. Şimdi niye zorlandık,
Ölüm mü? Şöyle sen kal. Helal olsun. Gel şöyle bir fotoğraf alalım sen. Böyle gel, böyle gel. Ya sen çık. Kameracıya ver. Hadi bakalım. Bunu bence sahada çıkartacak. Abi hiç şansınız yok ya.
Nasıl sevdiğimi söyle.
Herkese deryalar istiyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Bizlerden sizlere saygılar, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın efendim.